Nasıl ölmüş peki? Neredeymiş? Anne bir şey söylesenize, ne olmuş? İntihar mı etmiş? Nasıl olmuş?
Yok. Yok değil oğlum.
Anladım. Kim öldürdü?
Kenan.
Kenan mı öldürmüş?
Başından beri babanızı saklıyormuş. Öldürmek için de plan yapmış belli ki.
Nereden bulmuş onu? Nasıl öldürmüş?
Zehirlemiş.
Almış günlerce kendi evinde yurt dışına kaçıracağım ben seni diye kandırarak saklamış, yanında tutmuş, umut vermiş ona.
Yeter! Yeter ya! Yeter anne! Anne anlatma, duymak istemiyorum. Kerem sorma! Sormasın hiçbir şey sormayın ne olur. Yeter, duymak istemiyorum ben. Benim babam öldü, babam! Babam öldü. Anne babam öldü. Babam öldü, babam! Benim babam öldü. Nasıl, nasıl zehirlemiş ya? Ne demek zehirlemek? Ne demek zehirlemek?
Defne kendi sonunu kendi hazırladı. Dinlemedi, durmadı, kimseyi dinlemedi.
Hak etti yani öyle mi? Babamız ölmeyi hak etti Kerem öyle mi? Ölen bizim babamız! Kerem! Anladın mı? Ya ne demek kendi sonunu hazırladı? Nasıl hemen kabul ettin? Kerem nasıl hemen kabul ettin?
Ne diyeyim Defne? Ya ne diyeyim, ne dememi istiyorsun? Keşke böyle olmasaydı, keşke insan olsaydı, keşke baba olsaydı. Ne dememi istiyorsun, ne?
Kerem!
Mukadderat evladım. Hiçbirimiz böyle olmasını istemezdik. Sonuçta sizin babanız.
Allah herkese ölümünde hayırlısını nasip etsin.
Defnem.
Ömer geldi.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Benim babam öldü Ömer. Ne kadar kötülük yapsa da o benim babam.
Tamam, tamam, tamam. Çok zor, çok. Çok zor biliyorum. Çok zor. Biliyorum.
Abi! Abi! Abi bak ben sana ne aldım.
Hmm.
Uçakta yersin.
Uçak. Kerem oğlum senin uçağın kaçtaydı?
Teşekkür ederim abicim. Peki ben bunu uçakta değil de burada yesem olur mu?
Olur. O zaman bunu da uçakta yersin.
Şöyle yapalım. Bu da sende kalsın. Sen ye tamam. Ben bir yere gitmiyorum. Vazgeçtim.
Oğlum gerçekten mi?
Evet anne. Burada kalacağım.
Yaşasın! O zaman belki babam da Adana'dan geri gelir ve kimse bir daha hiçbir yere gitmez.
E hadi bakalım. Süt vakti gel Seyit Ali mutfağa. Hadi gidelim.
İçimde ne olduğunu bilmediğim kocaman bir boşluk var anne.
Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama beni burada tutuyor, gitme diyor. Babama karşı ne hissettiğimi de bilmiyorum. Ama acı değil, acımak değil. Belki öfke ama özlem, pişmanlık, vicdan azabı bunlar değil. Sadece boşluk. O yüzden bir yere gitmiyorum, burada kalacağım.